Salonda osurdum. Kimse umursamadı. Yere sıçtım. Salondan attılar. Hayat böyledir. Büyük hamleler yapmadıkça kimse seni fark etmez.
Straight from the underworld, coming for the underground.
Ay ay. Sinirim bozuldu ya.
Lan oğlum bir dakika dur. Lan oğlum bitmeyecek ya. Lan oğlum bir dakika lan. Lan.
Abi benimki
Kanka ne haber? İyi kanka sen. Oğlum işin mi var senin? Yok yok. N- neredesin? Ha evdeyim lan. Oğlum mesajda dursana iki dakika. Oğlum mesajdayım zaten. Hayır kanka çıkıp dur.
Abi bakar mısınız? Ya e, hayvanın balkondan düştü de beşinci kattan düştü hani.
Hemen alayım.
Nereye? Ne? Ya bir yarım saat falan oldu, direkt getirdim. Be- beşinci kattan düştü ya. Yani dur, bilmiyorum, hareket etmiyor. Normalde çok hareketli yani, çok oynarız falan ama düştükten sonra öldü mü bilmiyorum ya. Abi.
Bu ne oğlum?
Hayvanım. Eşek. Abi balkondan düştü. Balkon. Abi ameliyat.
Bunu dikeceğim.
Hı hı.
Aramızda Söyleme.
Hayati risk var mı abi?
Ne hayati riski oğlum?
En sevdiği oyunu oynuyorduk bir de normalde.
Dostum, Oyun mu var ne?
Çok seviyor. <clears throat> Abi durumu nasıl? Ameliyat nasıl geçiyor?
Ameliyat çok iyi. Çok iyi.
Hocam steril eldiven giymeyecek misiniz? Açmayın mı?
Abi eskisinden bile dar oldu abi. Abi şey borç borcum ne kadardı?
Dostum içinden çıkan yirmi lira yeter.
Yokluğunun her anı sanki kıyamet. Bir yolu varsa hadi vazgeç. Doldurdum yine sana bu gözleri.
Jarvis. Jarvis.
واللي رفت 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 عيني تريد تشوفه وكفوفي تشبك.
Ben ne diyorum hep kardeşim? Martı bokuyla deniz kirlen. Abi çok özür dilerim, görmedim ya. Yo yo, önemli değil kardeş. Geç gitsin. Yok abi, olmaz öyle. Ver ben sileyim geçtiğim yere. Benim işim bu kardeşim. Yedi kat daha sileceğim böyle. Sen geç. Yoluna git. Geçemem abi. Basamam ben buraya artık. Geç kardeş. Geç işte. Geçsene hadi. Ne zora sokuyorsun bizi.
Böyle atıp hemen ardından koca bir lokma salata.
Bak daha balığı, balık nasıl anlatamadan koca bir takım salata falan yani. Dur be abi, balığı anlat önce dayı yani. Yani ye bir hmm, güzelmiş ya bundan sonra. Şimdi koca bir alım salata, şimdi de benim hanıma atıyorum ağzıma. Salgamı da atalım.
Vefasız hiç düşündün mü? Kaldım mı yoksa öldüm mü? Her gece her yol giderken.
Eyvallah. Tamam yeter. Tamam. Abi ben çıkıyorum.
Abi görüşürüz. Bir kolonya abi.
Olur abi.
Abi dök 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 dök.
Abi. Abi ye- yeter abi yeter.
Windmill, windmill for the land, love forever hand in hand. Take it all, it all.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkını değil fazlasında gözü var, var.
Hoş geldin, sana da günaydın. Aşk savaşında ele geçirildin, ben tarafından dize getirildin. Hani sen kimselere yenilmezdin demek sonunda.
Hepsi sona erdi. Her şey yeniden başlıyor. Ben kız kardeşimi berberde falan çalıştırmam. Ve annemin de o fabrika
Telefonlarım çalmıyor Muhammed.
Niye?
Bakıyorum şöyle bazen rehbere, mesaja. Gerçi rahatsız etme modunda da. Girdiğim zaman böyle bakıyorum iki üç arama falan.
Bu odanın hali ne? Misafirlerin yanında da çok şımardın. Akşam baban geldiğinde söyleyeceğim, kemiklerini kıracak senin.
Emirhan! Neredesin? Bak sana sevdiğin gofreti aldım. Ne oldu? Niye sessizsin sen? Hasta mısın yoksa? Gel bir ateşine bakayım. Baba yemin ederim özür dilerim. Sadece oyuncaklarımla oynadım. Sonra hemen topladım zaten. Ne oldu oğlum? Niye kızayım söyle. Annem baban geldiğinde bacaklarını kıracak dedi. Bana çok kızacakmışsın. Vallahi özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Söz. Kızmadın mı?